Bakayım.
<laughs> Seko sendeki göt de. Lan lan Seko.
La buldum.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Oğlum sen daha göremedik bile amına koyayım. Ananı s- Ya siktir git bu arada amına koyayım.
Ah, ah, ah.
Ya şaka mı bu oğlum? Allah. Allah kanka.
Eee.
<laughs>
Lan! <laughs> Ya sikeyim.
Eee, hiç.
Kartopu at, kartopu at.
Sus.
Ya, o altı vurdu oha. Ben kaçar. Ananı! Gölgeni gördüm.
Lan.
Hayır, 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 hayır.
Bu ne ipler?
Ne oldu?
Ne oluyor?
O iki tane.
Lan! Piç.
Aha Alp kaçıyor.
Açıl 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 amına koyayım.
<laughs> Alp'i sikecekler. Aha. Aman Allah'ım.
O halimi gör.
Lan!
Aha.
Buz gibi. Tatsız. İnanılmaz sıcak. Ateş ediyor.
Oğlum neredesin burada amına koyayım? <laughs> Ne yapmış olabilirsin yani? Burada nereye git? Allah Allah.
Lan.
Ananı sikeyim ya.
Ah!
Ulan o... Ananı sikeyim.
Ah! Ah!
Hayır, on sekiz saniye kala. Hayır. Hayır.
Oh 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 oh.
Hayır. Ne? Ne?
Ne yaptın lan öyle?
Lan.
<laughs> Hadi. beş, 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 beş. Hayır. Hayır. dört, üç. Ya kazandı, kazandı.
Engelli galiba. Aha lan. Oğlum.
<laughs>
Ah.
Selamünaleyküm. <chuckles>
Ne yapalım beyler orada.
Mine Tugay bu gece neler yaptı? Az sonra cumartesi sürprizinde.
Geçtik.